Şenkaya'nın Kürkçü köyünde benden 2 yıl önce babamın yaşayan 4. çocuğu olarak doğmuşsun. Hangi ara büyüdü korkusuz yüreğin? Sığmaz oldu kafesine aldın, başını gittin. Girdin halkın hizmetine be abi. Aynı evlerde oturur, birlikte düşünür, birlikte yaşardık. Aynı sevinçleri yaşar, aynı üzüntüleri paylaşırdık. Yazın yakıcı sıcağında, kışın soğuk ayazında almışız nasibimizi Havva Ana'nın kucağında. Görmüşüz tarlayı, tırpanı ve harmanı. Tüm çaba karın tokluğuna, dört mevsim çekerler yokluğu. İkinci kuşak feryat eder. İstekleri değiştirmektir. Bu gidişin yokluğu, kurtarmak geleceğe çokluğu. Erzurum'dan göçmedir bizimkiler yüreklerinde. Özgürlük tohumu ekili. Havva Ana'nın ölümünden sonra durmazlar boyun bükülü. Göç yaşarlar Ankara'ya. Kafalarında çözüm takılı. Ne yapsalar da değişmez. Son serüven de yaşanır. Erzurum'un Şenkaya ilçesine bağlı Kürkçü köyüdür köyümüz. Ana yokluğu ve zorluğu çekerken eksilmez etkisini yüreklerde. Yaşarmış hepsi birlikte çocukça yaşamak dururken. Ankara şehri yakınları çekmiş.